Ralli mi yapıyor?
Yok abi.
Dükkan, dükkan nerede? Donduk am.
Benim için harika bir tecrübeydi.
Sen ama güzel kaldırdın ya.
Ediyorum. Öyle mi?
Aç aç kamerayı aç. Şöyle görüntü verelim şuraya. Aç şunu amına koyayım. He. Selam arkadaşlar. Bugün kaç tane motoruz? altı motor. Buluşmaya gidiyoruz. Çay kahve içeceğiz. Niko'nun gene pilli motoru da var yanımızda. <laughs> Gelişe bak, gelişe bak.
Şakalara vurur.
Dükkan nerede? Dükkan. Dükkan nerede? Donduk amına koyayım. Donduk, ellerime bak. Gidelim ısınalım biraz.
Dükkan yok oğlum, anahtarı verdim amına koyayım ya.
Telefonla arayınca peki niye bakamıyorlar?
Hadi hadi.
Dayı herhalde kaldırımdan geçecek arabayla. Emre de kaldırıma çıktı gerizekalı ya. <laughs>
Ralli mi yapıyor?
Yok abi.
Vurayım mı Emre'yi arkadan bir? <laughs> Yürüsene kardeşim. Hadi. Allah Allah. <laughs> Tamam. Ben de şuna benzin koydurayım.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Benzin.
Özkan, TÜYAP'ın orada McDonald's var ya, Total var orada. Orada bekliyorlar.
TÜYAP'ın aşağısında kalıyor galiba. İlerisinde.
TÜYAP merkezinin yanında işte hemen.
Ha. Tamam, ben takip ederim abi.
Tamam. Hadi.
Hiç ne grup sürüş, ne arkadaşım bekleyeyim, ne hep birlikte gidelim, hiç. Hain bunlar ya. <laughs> Diğer ekipte de bir tane R bir, bir tane X-Max var. Bizde Triumph Tiger sekiz yüz, M T sıfır dokuz, B M W C E sıfır dört, Vespa Primera yüz elli. Klasman olarak grubun en küçük üyesi benim. En büyük üyesi de şu an R bir. İnşallah güzel bir buluşma olur. Lan Tombiş! Hızlı git, hızlı!
Beni niye sıkıştırıyorsun?
Merhabalar.
Adamlar sıkıştıra sıkıştıra bir hal oldular ha. Oğlum sen beni küçük gördün bir şey mi sandın? Ha? Hadi. <laughs> Emre geldi. Niko da geldi. Oh. Neredeler? Aç aç kamerayı aç. Şöyle görüntü verelim şuraya. Aç şunu amına koyayım. Ha.
Ne haber?
Selam arkadaşlar. Altı motor. Buluşmaya gidiyoruz. Çay kahve içeceğiz. Niko'nun gene pilli motoru da var yanımızda. <laughs>
Şakalar havada uçuşuyor. Ben hiçbir şey konuşamadım ya. Heyecan yaptım trafikte.
Ay! Grup o kadar alakasız ki birbirinden. O kadar alakasızız ki. R bir var, Triumph var, elektrikli var.
Lütfen lütfen ya.
<laughs> O
Bırak başımı ağrıttın benim nalet iblis, nereden geldin buraya?
attı lan bir de böyle vurdu. Nereye?
Bir çekmeceye mi dedi?
Ya aşağıda kafeler var ya işte. O tarafa gidelim yani.
Yapacağım plana ben ya.
<laughs> Serkan'ın sinyallere bak. Gittiler. Huu. Hız yapmayı seven bir insan da değilim. Hele ki emniyet şeridinde. Hani biri burayı böyle boş görüp zınk diye mi girse tamam. <laughs> Geçmiş olsun ki girilecek bir pozisyon zaten.
Hoş geldin yavrum. Amına koyayım S T V'ye dönmüş. Küfretme işte zındık.
Emniyet şeridine girmiş işte bak.
<laughs> Kamera sanki biraz böyle daha da dik aşağı doğru olmaya başladı. <laughs> Niko ya. Aa, gerçek kurt ha. <laughs> Paçal pa paçaları yukarı çıkmış. Nereye? Bir yerden girelim, alta gitmeyecek miyiz zaten?
Orada zabıtalar çeviriyor.
Ha.
Normal gidelim mi?
Fark etmez, sen seni takip edelim. Seko, takip et onu. Ara gaz versene. Nereye koyalım? Burada durmaz ki benim motor. <laughs> Benim Kanka onun yanına niye koymadın sen oraya?
Nereye?
Şu iki motorun arasına.
Sığar senin motor.
Benim yan ayaklığım yok diye oraya koyamadım ben. Yan ayaklığın yok mu?
Wow.
E koysana oraya.
Çamur diye koymadım oraya.
<laughs>
Atın öyle ya, iyi attı ya. Öyle at. Koy koy öyle.
Diyeceksin ki sevgili arkadaşım bugün bir çekim yapacağım.
Ben sana birazcık yardımcı olayım.
Evet, tepkilerini alayım.
Yok bir tepkim.
Nasıl? Oğlum adamın motorunu oynattı, gördün mü?
Ne için?
Biri benim böyle motorumu oynatsa döverim.
Bir zarar vermedi.
Kime sordu? Evet, sürüş tepkinizi alayım. Nasıldı sence grup sürüş?
Ben stresliydim.
Neden stresliydin?
Senin yüzünden.
Buna konuş.
Senin yüzünden.
Niye? Neden?
Beklemiyorsun ki, böyle bir grup sürüşü yok ki. Hiç grup
Ben
Bizi kimse beklemiyor ki.
dayanışması yok. Hiçbir grup dayanışması yok.
Oğlum ben gayet de bekliyordum yani. En mot şeyin en yavaş motoru benim motorumdu zaten. Nasıl beklememi bekliyorsun?
Hayır, ben e, trafik stratejisini çok bilmediğim için.
Video o kadar uzun sürdü ki artık akşama denk geldik yani. <laughs> Ona vuracak. Onlar da bana vuracak. Ne yapıyorlar bunlar?
Hayırdır birader?
Oğlum yürüsene. <laughs> Biz de basarız. Onlar basıyorlar diye biz basamayacağız mı? Anı sikim yerleri ıslatmışlar. Kalkış mı yapacaklar ben anlamadım. Emre bas! Emre bas! <laughs> Niko'nun motor da çok güzel gidiyor. Oo ne rüzgar var be. Selamun aleyküm. <laughs>
Köpekler var orada.
Ne yapacaklar? Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, şimdi herkese merhabalar. B M W C sıfır dört R bir bin C C Racing'de motoru kaldıracak. Ondan sonra B M W C sıfır dört M T sıfır kaldıracak. Ee, böyle elektrikli M T B'lerin top noktasıyla başa çıkabildiği bir video olabilecek diye umut ediyorum.
Şimdi C dört ile R bir kaldıracaklar.
Ee, dışarıdan görüntü alacak mıyız?
Daha sonrasında M T dokuzu kaldıracaklar.
Oradan birisi telefonu verin en kötü. İçeriden de görüntü alın. Tamam.
Aaaa! <laughs> M T sıfır dokuz C E sıfır dört gelecek. Ve oha, C E sıfır dört hala geçti bir de.
Doldurup doldurup bırakmıyor ki. Biraz şöyle iki binde üç binde biraz doldurup bıraksa.
Emre ta oradayken bile viraja C'ye girdi ilk. ikide seksende bastın mı?
Ne?
ikide seksende bastın mı?
Emre sen hangi modda kalktın?
B'de.
Ha?
B'de kalktım ben.
Çünkü hiç şey yoktu böyle yani.
Bilerek kalktım.
Ben zaten abi sen de zorlama ha kendini.
<laughs>
Sana gelmesin yani.
Bir akşam da rahat dur, bir akşam rahat dur, rahat.
Yok, zorlasam da zor olmaz bence.
Yan videoyu al, dört K başlat.
Şimdi C dört ile R bir deneyecekler.
Yan yan. Yan. Bak dört K başlat, yan.
Kalk. Evet arkadaşlar, şimdi Yamaha'nın kral motoru harika koşardı.
Neydi de? Araba yokken ben size işaret vereyim, kalkın.
Tamam.
Tamam.
Abi çok yakın değil mi?
Şu an araba yok, istediğiniz gibi kalkabilirsiniz.
Şöyle.
Biraz uzaklaşın. Aynen.
Dayı.
Tamam. Ben, ben sana.
Abi sen başla, ben
İyi ki kaldırma dedim ha.
Şimdi M T dokuzun rezil.
Okey kötü.
Oğlum su motorcusuyum ben.
Ya şu motorla C dördü geçemedi. R bir M gerçekten limitleri zorladı ama C dört kafa gösterdi ama gerisi R bir'de.
Senin ön kalktı burada değil mi?
Kalktı.
Sen böyle bu kafa kaldırmaya falan mı çalıştın?
hangi modda kalktı?
Böyle motor bir şey yaptı sanki.
Kalktı kafa.
Değil mi?
Sonra ileride denedik, full kafa kalkıp gittim. <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Çok kalkmadı.
C dört de daha yeni geldi. Video bitti, C dört geldi.
B modda.
Abi şu ikisiyle bir kapak resmi alalım mı?
Ha.
Olur.
Sen kaça kadar öndeydin?
altmış beşte direkt geçiyor.
Tamam, iyi gidiyor yine sıfır elliye göre.
Benim için harika bir tecrübeydi. Teşekkür ediyorum.
Sen ama güzel kaldırdın ya. M T sıfır dokuz biraz vasat çıktı.
Öyle mi? Olabilir.
<laughs> R biri süren abi. Evet, M T sıfır dokuz seni bayağı linç edeceklerini düşünüyorum. M T sıfır...
Beni linç etmesinler canım. Al vitesli benzinliği gel yanıma.
Yani kalkarım diyorsun öyle.
Kalkarım tabii ki de.
Sen bana bir şey olmasın diye kalkmadın o zaman.
Tabii ki de.
Evet, böyle diyelim.
Eğer şu motoru biraz daha şuradan almazsan şu kamyon birazdan senin motorunu alıp götürecek.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bu tarz B M W C sıfır dört'le veyahut da başka drag yarışlarını bekliyorsanız, bek istiyorsanız yorum atmayı unutmayın ya.
Arkadaşlar bu videoda böyleydi. İnşallah izlerken keyif alırsınız.
Yorum atın biraz.
Evet arkadaşlar, bir arkadaşım orada kapanış yapıyor.
Hepinizi seviyorum. Ben buradan ölmeden kenara alayım.
Biz de burada kapanış yapıyoruz. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Şuradan kapatayım. Belki yoldan biraz daha görüntü açarım.